Buyurun efendim, kahvaltılık menünüz. Teşekkürler. Hmm, galiba doğru yere geldim. Evet evet, burası hmm, Neşeli Kafe olmalı. Haydi bismillah. Hı, menü de buradaymış. Hemen bir bakalım. Hmm, bana göre en uygunu. Evet evet. Sanırım ben bir cupcake alacağım. Bir cupcake alabilir miyim lütfen? Tabii ki de efendim. Oh, geldim. Kankim de oradaymış. Ay, umarım düşündüğüm şeyi konuşmak için gelmemiştir. Umarım. Oh, kendini toparla, kendini toparla. Tamam, başlayabilirim. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Merhaba kanka. Evet, şimdi nedenini söyleyebilirsin. Ha? Neyin nedeni? Bir saat ağladıktan sonra. On dakika sonra barışınca. Hmm, tadı çok güzelmiş. Kesinlikle müthiş. Cupcake'imin tadı da güzeldir. Hmm, çok güzel. Kesinlikle müthiş. Kesinlikle. Cupcake de çok güzel. Ay vallahi iki ısırıkta bitirdin yani. Ama yine de çok da çok güzeldi. İki ısırıkta bitirmen normal. Tıpkı benim gibi.
Bak ben de senin gibi bitiririm. Çünkü tadı çok güzel. Hiç annemin ıspanağa sarılı ıspanak börekleri gibi değil. Bir dakika, senin annen ıspanağa sarılı ıspanak böreği mi yapıyor? Benim annem böreğe sarılı ıspanak böreği yapıyor. Benim annem bir tuhaf. Bizim dolapta sadece sebze, meyve ve et türleri var. Hmm, yazık olmuş sana. Artık kantinden aldığım her çikolatayı veririm. Bazen de yarısını veririm ama bu sefer bana yazık olur. Tabii ki de evet. Ama annemin bunu görmemesi gerek. Pekala. Çok oyalandık, artık eve gidelim. Peki. Borcunuz ne kadar? Evet, ne kadar?
Küçük çocuklar cupcake üç liraydı. Donat da üç liraydı. Toplam altı lira ediyor. Yani evet, borcunuz altı lira.
Peki. Buyurun, şu alttan vereyim. Evet evet, burada para alanı varmış. Psst.
Teşekkürler tatlım. Yine bekleriz.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Mia. Yine mi ağlıyorsun sen? Bak küserim. Şaka yapıyorum ya. <laughs> Aslında şaka deyince komik geldi. <laughs> Çok komik bir şakaydı.
Çocuklar artık kapatıyoruz. Çıksanız iyi olur.
Peki. La. Evet evet. Peki. Hadi kanki gel. Oh, ben de kapatayım artık. Kanalımıza abone olmayı,
Hı, benim burada ne işim var? Hemen gitmeliyim. İşe geç kalacağım.
ve de yorumlara Neşeli Kafe ünlü olsun yazmayı sakın unutmayın. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Hey, burası okul değil çocuklar. Ay, okula gitmeliyiz. Kafeye gelmişiz. Inga bebekler. <laughs>